Assieet kaech piwet Asia. Dediği bir politika vardı Obama'nın. Bu söylediğimiz artık bölgeye Amerika'nın ayırdığı kaynakları azaltmamız gerekiyor ve diplomatik dikkatimizi Orta Doğu'dan başka yerlere kaydırmamız gerekiyor. İşte Asya gibi yükselen Çin tehdidinin önünü almak için bu diplomatik şeyi kaynaklarımızı, askeri kaynaklarımızı Orta Doğu'dan kaydırmamız gerekiyor. Söylemi vardı. Buna işte yeni Obama doktrini diyorlardı. Tabii Arap ayaklanmaları başlayınca bu olamadı. Fakat e, o zamandan itibaren Obama'nın bunu telaffuz etmesinin de getirdiği bir travma oldu bölgede. Şimdi Trump bunu devam ettirdi. Nasıl devam ettirdi? Bölgeden bölgeyle angajmanını azalttı. Hani bölge liderleriyle, Körfez liderleriyle işte İsrail'le ilişkiler daha kişisel kişilikler üzerinden hani bir kişisel bir şeye büründü. Kişisel bir hal aldı fakat bu ilişkiler güçlendirilse de aslında bölgeden yavaş yavaş Amerika'nın çekildiğini gördük. Şimdi Biden altında bu hızlandı. Mesela bir sürü Patriot çekti Amerika Biden yönetimi altında bölgeden ee, ya da ne bileyim Irak'taki mesela e, Muharip askerlerini çekti Amerika şimdi bütün bunlar da aslında bölgede bir şey yarattı Amerika hakikaten çekiliyor bölgeden ve bence bu e, bu anlayış bu algı e, bölgede Arap ayaklanmaları sonrası yeni bir bölgesel bölgesel düzenin inşasının mihenk taşını oluşturmuş oldu Çünkü ee, hani buradan şeyi de konuşabiliriz 2021'de neler yaşandı bölgede herhalde en önemli gelişme bir normalleşme arayışı diplomasiye e, yapılan e, vurgu bence en büyük gelişme bölgedeki gelişme buydu yani körfez ülkelerinin bir kere Katar'a Avrupa'nın kaldırılmasıyla e, başladı 2021 yılı e, ondan sonra körfez ülkelerinin İran'la ilişkilerini e, yeniden değerlendirmeye açması İranlı böyle hani kafa kafaya geldiği askeri çatışmanın da göze alınarak bütün işte askeri araçlar kullanılarak geliştirilen o bölgesel politikanın değiştirildiği, değiştirilmeye çalışıldığı bir yıl oldu 2021 yılı. Bu çerçevede işte Türkiye ve Körfez ülkeleri arasında Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri ile bir yakınlaşma söz konusu işte Mısır'la normalleşelim, İsrail'le normalleşelim, İsrail'in diğer Arap ülkelerle normalleşmesi. Hatta Esat'ın bile yani mesela Esat'la diğer Arap ülkelerinin ilişkilerinde bir normalleşme görüyorsunuz. Ürdün Kralı ile konuştu mesela ya da yakın bir zamanda mesela Lübnanlı yetkililer Lübnan'daki kronik elektrik kesintileri için Esad'ın yardımını istediler. Yani Esad dahi yeniden bu bölgesel diplomasiye e, diplomatik vurgunun yapıldığı bu bölgesel denkleme de Esad dahil edildi. Bu anlamda çok dramatik gelişmeler oldu 2021 yılında ve bu dramatik gelişmeleri tetikleyen e, başalt faktörlerden bir tanesi de Amerika'nın bölgeden çekildiği e, algısı. E, o anlamda Türkiye'nin azalan önemini ona da bağlamak gerekiyor.